Merhaba, 18-24 Mart haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta Ay sırasıyla Aslan, Başak ve Terazi burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak 18 Mart'ta Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Transit Ay Venüs ile üçgen açı oluşturduğunda kendinizi hayatın gelgitleriyle birlikte akıyormuş gibi hissedeceksiniz. Başkalarıyla bağlantı kurmak ilgi alanınızı paylaşan ve geçmişinizi destekleyebilecek meslektaşlarınıza ve üstlerinize ulaşmak için de iyi bir gün. Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Satürn ile üçgen açı oluşturduğu gün son zamanlarda karşılaştığınız kısıtlamalar veya sıkıntılar karşısında sabırla sebat etmek için kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Ay Merkür ile kare açı yapıyor. Transit Ay Merkür'e kare açı oluşturduğunda bakış açınızda ani bir değişim yaşama olasılığınız daha yüksektir. Bakış açınızdaki değişimin kaynağı sohbet etmek ya da kitap okumak, film izlemek, müzik dinlemek, çeşitli medya formlarıyla ilgilenmek gibi birçok yerden gelebilir. 19 Mart'ta Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Neptün'le üçgen açı oluşturduğu gün yaptığınız her şeye hayal gücü katmaktan keyif alacaksınız. Yaratıcılığınızı keşfetmek ve fanteziden aldığınız izlenimleri ifade etmek için gününüzde yer açmak için de iyi bir gün. Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Aslan Burcu'ndayken duygularınız daha dramatik hale gelebilir. Büyük, ihtişamlı, devasa bir şeyler yapmak istersiniz. Aslan Burcu ya büyük oynamayı ya da eve dönmeyi sever. 20 Mart'ta Ay Plüton ile karşıt açı oluşturuyor. Transit ayın Plüton'la karşıtlık oluşturduğu gün bazı derin duygusal kalıplarınız tetiklenebilir ve açığa çıkabilir. Bugün eski yaraların içinizdeki köklerinden çekilip çıkarılması gibi hissedebileceğiniz duygusal bir arınma meydana gelebilir. Güneş Koç burcuna geçiş yapıyor. 20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiş yapacak. Astrolojide Güneş Koç burcundayken benzersiz bir takım özellikler ortaya çıkar. Koç burcu zodyağın ilk burcudur ve cesaret, enerji ve atılganlıkla ilişkilidir. Koç bir ateş burcudur ve Güneş Koç burcundayken bu burcun ateşli enerjisini güçlendirir. Güneşin Koç burcuna geçişinin detaylarını merak ediyorsanız da Bu konuda çektiğim videoyu izleyebilirsiniz. 21 Mart'ta Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Transit Ay Jüpiter'e kare açı oluşturduğunda inançlarınıza bir şekilde meydan okunduğunu hissedebilirsiniz. Bu sadece bir gün sürecek geçici bir geçiş olsa da arzularınızın altında yatan motivasyonları sorgulamanıza neden olacak kritik bir an olabilir. Ay Merkür ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Merkür ile üçgen açı oluşturduğu gün mevcut koşullarınızla ilgili içgörüleri bütünleştirme fırsatına sahip olduğunuzdan başkalarıyla diyalog kurmanın yanı sıra kendi kendinize düşünmek için de iyi bir zamandır. Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Transit ayın Uranüs'e kare açı yaptığı gün içsel duygusal ortamınızda kaotik ve tedirgin edici hissedebileceğiniz bir bozulma yaşayabilirsiniz. 22 Mart'ta Venüs Satürn'le kavuşum yapıyor. Venüs Satürn kavuşumu dezavantaj, izolasyon ve üzüntü getirebilir. Sevgi ve şefkatinizi ifade etmekte zorlanabilir. Soğuk ve kaba davranabilirsiniz. Ay Mars ile karşıt açı yapıyor. Transit Ay Mars'la karşıtlık oluşturduğunda kendinizi mücadele etmeye zorlanmış veya kışkırtılmış hissedebilir. Veya kendinizi bir şekilde savunmanız gerekebilir. Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Başak Burcu'ndayken pratik konularla çok daha fazla ilgilenirsiniz. Aslan Burcu'ndayken büyük ve gereksizdiniz. Başak Burcu'ndayken ise ölçüyü oldukça küçültür, gerçeklikle ilgilenir ve dramaya karşı daha az sabırlı olursunuz. 23 Mart'ta Mars Balık Burcu'na geçiş yapıyor. Mars Balık Burcu'ndayken eşsiz bir duyarlılık karışımı getirir. Merhamet ve yaratıcılık ortaya çıkar. Balık burcu Neptün tarafından yönetilen bir su burcudur. Sezgi, empati ve sanatsal ifade ile ilişkilidir. Mars hareket ve dürtü gezegeni, dinamik gücünü bu karışıma ekler. Mars'ın Balık burcuna geçişinin detaylarını bu konuda çektiğim videodan izleyebilirsiniz. Ay Satürn'le karşıt açı yapıyor. Ayın Satürn'le karşıtlık oluşturduğu gün son dönemdeki performansınızın etkinliğini ölçme ve değerlendirme kapasitenizin arttığını hissedeceksiniz. Ay Venüs ile karşıt açı yapıyor. Transit ayın Venüs'le karşıtlık oluşturduğu gün ilişkilerinizin duygusal alt akımlarını güçlü bir şekilde hissedebilirsiniz.
Dengesi bozulmuş ilişkisel dinamikleri fark etmeyi ihmal ettiğiniz her yer fark edilir hale gelecektir. Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Transit Ay Jüpiter ile üçgen açı oluşturduğunda yaşam amacınızla güçlü bir şekilde akan içsel duygularla kendinizi elementinizde hissedebilirsiniz. 24 Mart'ta Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ayın Uranüs'le üçgen açı oluşturduğu gün düşüncelerinizin ve duygularınızın normalden daha hızlı hareket ettiğini hissedebilirsiniz. Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Ay Terazi burcundayken duygusal dengeyi sağlamak istersiniz. Uyumun en doğru yol olduğunu hissedersiniz. Bu kendinizle ve başkalarıyla uzlaşmak için iyi bir aydır. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan ya da bu konuda çekmiş olduğum özel videolarımdan takip edebilirsiniz. Videolarımı desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız da aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyor. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.